Merhabalar. Şimdi Torekent sınav alanındayız. Paralel park yapacağız. Dört duba arası. Sağ sinyaliyle görmüş olduğumuz dubalara, bu sarı boya var yerde. Orayı araba olarak düşünüyoruz tabii ki. Arkadaki dubayı arka lastiğin hizasına getirecek kadar gidiyoruz. Bu arada tabii ki aynamızı tamamen e, lastiğimizi görecek şekilde indiriyoruz. Lastikle dubayı yan yana getiriyoruz geri geri giderek. Evet, şu an yan yana geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Tam sağa çeviriyoruz. Ve sol aynamızdan bakıyoruz. Sol aynamızdan nereyi göreceğiz? Şimdi kaldırımın dibindeki dubayı göreceğiz. Arkamızda iki tane duba olacak. Yani içine girdiğimiz dört tane dubadan iki tanesini göreceğiz orada. Yani sınavda ikinci dubayı hedef almış oluyoruz aslında. Ama bu duba kaldırımın dibindeki duba olacak. Evet, onu gördük tamamen. Şimdi tam sol çeviriyoruz. Daha sonra sol aynamıza bakarak yavaş yavaş geliyoruz. Kaldırımın dibindeki sarı çizgiye değmemiz gerek. Her iki lastiğinde. Eğer ki değmeyeceğimizi hissedersek tabii küçük bir direksiyon hamlesi yapmamızda sakınca yok. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Kurtaracak. Evet, arkadaki dubaya değmedik. Çizginin içindeyiz. Arabamız paralel. Şu an parkımız tamam. Evet, şimdi çıkışımızı yapalım. Sol sinyalimizi verdik. Yolumuzu kontrol ederek yavaş yavaş kendi şeridimize çıkmaya çalışıyoruz. Tamam, şimdi buraya yaklaşalım. Tamam, bekle burada. Ben şimdi dışarı çıkayım. Sen dışarıdan anlatalım bir de parkımızı. Aynı parkımızı tam sağ tam sol. Evet. Burada bu parkta tam sağ tam sol yaptığımız parkta dubalara biraz yakın olmakta fayda var. Ee, dubayla araba arasına bir kişi sığacak kadar mesafe koymakta fayda var. Evet, lastikle dubayı biraz öne gidelim. Öne gidip dubayı tam görürsek daha kolay ayarlarız. Daha sonra geri gelir lastikle dubayı ayarlarız. Çünkü göremezsek istediğimiz gibi olmayabilir parkımız.
Lastikle dubayı yan yana getirmedik henüz. Düz gidelim. Evet, tamam, duralım orada. Şimdi tam sağ yapabiliriz. Şimdi sol aynadan bakacak. Kaldırımın dibindeki dubayı görecek ve tam sol yapacak. Çizgiye değmeyecek gibi olursak biraz direksiyonu sola, sağa pardon çevirebilirsin hafiften. Bunu yapmanda bir sakınca yok. Evet. Biraz daha gidebilirsek. Evet, şu an parkımız tamamlandı. Şimdi çıkış yapacağız. Yine sinyalimizi veri-, veriyoruz. Yavaş yavaş yolu kontrol ederek tekrar kendi şeridimize çıkacağız. Tabi burada hiçbir şekilde dubalara değmeyeceğiz. Evet. Parkımız tamam.